Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Keyfiniz bol olsun. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok şükür iyiyim. Umarım sizler de iyisinizdir. Ama bugün biraz işlerim var, kargo işim. Ve bu kargo Çanakkale'ye, Nermin Hanım'a gidecek. E, bu kargo hediye olarak gidiyor arkadaşlar. E, bu arada benim Çiçek ve Doğa Sevenler e, grubum var Face'te. Sezer annemle birlikte kurduğumuz mükemmel bir yönetim kadrosuna sahip bir grup. Çiçek seven arkadaşları da, doğa seven arkadaşları da grubumuza bekleriz. Linkini de açıklama kısmına atacağım arkadaşlar. E, oradan e, grubumuza katılabilirsiniz. Evet, size şimdi hangi çiçekleri Nermin Hanım'a göndereceğimi göstereceğim. Bu arada ama lütfen videomu da beğenirseniz beğen butonuna basıp abone olarak destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve çiçek seven arkadaşlarınıza da videomu paylaşırsanız çok memnun olurum. Evet, çiçeklere şöyle bir geçelim. Burada arkadaşlar Cezayir menekşesi var. Cezayir menekşesi tabii kış geldi, budam istiyor. Budanacak bahar ayıyla zaten görüyorsunuz yeni yavrular da vermeye başlamış durumda. Gayet köklü bir şekilde gönderiyorum bunu. Şurada birkaç tane yine aloe vera koydum. Gayet güzel köklü bir şekilde. Şurada sukulent koydum kendisine. Şöyle göstereyim. Sedum bronz olan sukulent türü. Şuraya yakut koydum birkaç dal arkadaşlar. Bunlar çabuk köklenen türler. Şurada yine bir sedum koydum. Şurada bir leş kaktüsüm var. Bu e, kreme bordo açan tonda. Şu da arkadaşlar yıldız kaktüs. Bunu da göstereyim. Bu da minik minik yıldız yıldız açıyor. Başka ne var gösterelim. Şuradan şeker begonya koydum. Yaz kış açan begonyam benim. Şöyle göstereyim. Burada gardenyamız var. Gardenya da perlette çok güzel kökleniyor arkadaşlar. Söyleyeceğim ben kendisine zaten. Bunda üç dal koydum. İnşallah üçü de köklenir. Evet, şurada mum çiçeğimiz var. Bunu köklü bir şekilde gördüğünüz gibi saksıyla göndereceğim. Şu da yine kaktüsüm. Bunu da böyle saksısıyla göndereceğim. Şurada yine bir yılan kaktüsü türü var ama bu farklı biraz çiçeği bunun. Yılan kaktüsü gibi açmıyor. Büyük çiçekler oluyor. Şunları da göstermek istiyorum. Bunlar da köklü arkadaşlar. Köklendirdiğim yine episkiyadan koydum. Şurada para çiçeği var. Şöyle göstereyim. Köklü yine bir para çiçeği koydum. Şurada da köklü yine pileamız var. Bir de pilea koydum. Evet, şurada da yine köklü bir gecelik gelin çiçeği var. Çok kıymetli bir çiçek aslında bu arkadaşlar. Çok güzel de bir çiçek. Çok güzel çiçekler de açıyor. Onu da köklü bir vaziyette yine hazırladım ona. Şuradan da sardunya şitillerinden budadım kendisine. Ceylan gözü. Şurada yine ceylan gözü. Farklı renklerde bunlar. Şurada sakız var. Şurada yine bir ceylan gözü var. Şurada yine bir sakız var. Renkleri farklı farklı bunların da.
Evet arkadaşlar, biraz da şurada şunları göstereyim ama tohumlar var. Şimdi ben tohumları da peçetelerin arasına koyacağım. Çünkü mini poşetler de yapışıyorlar. Çok küçük tohumlar ziyan oluyor. Onları da peçeteyle paketleyeceğim. Videoya devam. Paketlediğim tohumlarımla çiçeklerim hazır. Şimdi kolileyeceğim hepsini tek tek ama size şu tohumları da göstermek istiyorum. Kadife var, petunya var, kupeya var, gazanya, kozmos çiçeği, rozot çiçeği ve vapur çiçeği. Bunlar kendi çiçeklerimden topladığım tohumlar. Onlar da inşallah yeşerirler. Evet, hemen paketlemeye de geçelim. Ee, çok güzel bir şekilde paket yapacağım inşallah. Sağ salim de Çanakkale'ye ulaşacaklar. Gelelim paketlemeye. Paketleme önemli arkadaşlar. E, mümkün mertebe e, sıkışık bir vaziyette paket, paket yapmalıyız. E, ve ben alt kısmına şöyle göstereyim. Gazetelerle biraz destek vereceğim. Köpük varsa şayet sizde köpükle de destekleyebilirsiniz. Ne kadar çok e, sağlam paketlersek çiçekler o kadar sağlam gidecekler. Evet.
Evet arkadaşlar, kolileme işlemimizin sonuna doğru geldik. Son tohumlarını yerleştireceğim. Tohumları da bir poşetin içerisine önce koyacağım. Hazır zaten tohumlarımız. Evet, poşetimizin içine de tohumlarımızı yerleştiriyoruz. Şöyle göstereyim size tek tek. Tohumlarımızı da yerleştirdik ve bunu da şöyle bırakalım. Evet, en üstte arkadaşlar e, havlu peçete yerleştireceğim. Şöyle biraz bastıracağım. Sıkıntı yok. Sıkışık gitmesi daha iyi. Ters döndüğünde en azından sorun yaşamayacaklar ve kartonla şöyle üstünden destekleyeceğim ve şöyle kapatalım. Evet, kargomuz hazır. Bir videonun daha sonuna geldik. Ee, Nermin Hanım'a buradan sevgilerimi gönderiyorum. Sağlıkla büyütsün inşallah bu güzellikleri. Çanakkale'ye de selamlar, sevgiler. Videomu buraya kadar izleyen arkadaşlara da teşekkür ederim. Çok sağ olun destek verdiğiniz için. Çiçek ve Doğa Sevenler grubuna katkıda bulunan tüm üyelerimize de teşekkür ediyorum. Ee, buradaki arkadaşlar da gelmek isterse grubumuza gelebilirler. Daha önce de belirttiğim gibi linkini açıklama kısmına atacağım. Sizleri de bekliyoruz arkadaşlar. Ve videomu da beğendiyseniz beğen butonuna basıp abone olarak destek olmayı unutmayın. Çünkü yeni içerikler sizlerin beğenileri ve abonelikleri sayesinde geliyor, çekiyoruz arkadaşlar. Bu yüzden de tüm destek veren arkadaşlara tekrar teşekkür ederim. Sağlıkla kalın, hoşça kalın, bol çiçekli günler dilerim.